Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet arkadaşlar, defne yaprağıyla bir olumlama yapalım mı? Üzerinizdeki sıkıntılar, üzerinizdeki gerginlikler, üzerinizdeki baskıların kalkması için arkadaşlar, psikolojinizin biraz daha da bir tık düzelmesi için olumlama yapalım arkadaşlar. Ben aslında bugün kullanmak istediğim madde defne yaprağı değildi ama herkeste bulunmayacağından dolayı bunu kullanacağım. Kullanmak istediğim bir madde Arap ülkelerinde çok bulunur. Haçta çok bulunan bir madde, bahur diye bir kelime, bir madde arkadaşlar, ama herkese bulunmayacağı için bunu kullanacağız. Bu da gerginliklere çok iyi gelir arkadaşlar. Evde sinen kötü enerji, negatif enerji, dedikodu, aradaki işte kopukluk, sıkıntılar varsa, yani herkesin üzerinde sinen böyle bir gerginlik varsa arkadaşlar, onları yok etmek için yapacağız. Arkadaşlar bunu 3 olarak yapabilirsiniz, 5 olarak yapabilirsiniz. Şöyle tek sayılı dikkat etmemiz gereken bir şey vardır. Yapmanız gereken nedir arkadaşlar? Niyet edip işte besmelenizi çekeceksiniz. İstediğiniz dualar okuyabilirsiniz. Bu büyü değildir kesinlikle. Asla böyle bir karmaşanın içine girip kendinizi şey yapmayın arkadaşlar, üzmeyin. Evet, o şekilde yapabilirsiniz. 21 gün en çok yapılır arkadaşlar. Ötesine geçmeyin. Sadece 21 günde duraklatabilirsiniz. İşte dediğim gibi siz ne kadar istiyorsanız o kadar yapın. Ben 3 tane yapmak istiyorum ve 3 tane yakacağım. Bunu yakacağınız şey kesinlikle mum olsun arkadaşlar. Ya da kibrit olacak. Kesinlikle çakmak kullanmıyoruz. Evet, güzel niyetlerimiz kalbimizin ferahlığı, aydınlığı ve bolluk bereketin olması için arkadaşlar, üzerimizdeki negatif enerjinin yok olması için olumlama yapıyorum ve yakıyorum. İzleyen herkesin adına arkadaşlar, paylaşan herkesin, yorum yapan herkesin adına bunu alıp kabul ediyorum ve başladık. İkincisini arkadaşlar, canınız, kalbiniz, yüreğinizden nasıl bir ferahlama, nasıl bir şeyler geçiyorsa onları güzelce bir niyetlenin. Evet ve şöyle fincanı da arkadaşlar, herkesin niyetine, izleyen herkesin niyetine, kalbinin temizliği, ferahlığı ve aydınlığı ve aklınızdaki insanların size daha çok anlaması için, daha çok sizi sevmesi için adına niyetlenip kapattım arkadaşlar. Bakalım yüreğimizden geçen nedir? Evet arkadaşlar, abone değilseniz abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı, paylaşmayı kesinlikle ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Ve özel fallarınız için Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabından beni bulabilirsiniz. Ve bakalım canlar nedir? Kalpteki gönüller, yüreğimizdeki neler geçiyormuş? Bir onlara taşmış. Aslında bakın sıkıntımız da atlatıyoruz arkadaşlarım. Şöyle yorumlamayı ya da yorumlamak isteyenler, kahveyi çok sevenleriniz varsa arkadaşlar yorum kısmına yazabilir. Bekleyebilirim, yani güzel yorumlarınızı okuyabilirim arkadaşlar.
Evet ve şöyle arkadaşlar bir yolunuzun olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu yola belki de ilk başlarda 3-4 kişi olarak karar vermişsiniz ama bu karardan vazgeçmek zorunda kalmışsınız. Neden? Çünkü <laughs> yanınızdaki insanlar sizi maalesef yarı yolda bırakmış arkadaşlar. Burada tek yapmanız gereken şey kendinize güvenip o yola çıkmak olacaktır. İlk başlarda arkadaşlar şöyle çok kişiye kesinlikle kesinlikle söylemeyin. Çünkü onlar olmayacak yarı yolda bıraktıkları için. Bazı hayaller tek başına yaşayanlar arkadaşlar. Bazı şeyler tek başına yapılır. Başardıktan sonra anlatılması gereken şeyler vardır ve sizin için daha muhteşem sonuç alacaksınız. Yani bir mucizeyi yaşar gibi olacaktır. Hani ben bunu yapacağım demeyin çünkü gerçekten şöyle nazarda değer, başkalarının gözü de kalır dediğimiz bir kavram olur ya, kötü enerjide değer anlamında. Bazı şeyleri siz başardıktan sonra söyleyin ki çünkü burada bir engellerin çıkması söz konusu olacak. Burada bir engelle karşılaşmanız söz konusu olacak. Ondan sonra olacak arkadaşlar. Hani bir nevi 3 ayı bulan bir hayale ulaşmanız, bir yolculuğa çıkmanız gibi görünüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın bir barışmanız söz konusu. Biriyle bir dargınlığınız, aslında bir ilişkiniz var, evet. Hani ben hak ettiğim aşkı yaşamıyorum, hak ettiğim evliliği yaşamıyorum. Evet evliyim, aynı evdeyim, tek çatı altındayım ama herkes kendi dünyasına, o beni anlamıyor. Ben aslında onu gayet çok iyi anlıyorum ama o beni anlamıyor. İstediğim ilgiyi göremiyorum, istediğim şefkati bulamıyorum vesaire vesaire gibi şikayetleri olanlar için diyorum arkadaşlar. Burada bir ayrılık sürecine girdiklerini söyleyebilirim arkadaşlar. Bu ayrılık onlara iyi gelecek mi? Evet, ilk başlarda iyi gelecek. Neden? Çünkü bir kendilerini toparlanma sürecine girecekler. Yalnızlık iyi olacaktır. Herkes kendi kuyusuna, kendi dünyasına çekildiği zaman karşıdaki insanın değerini daha iyi anlayacaklardır. Aslında benim yüreğimde çok sevgi dolu var ama ben karşımdaki, aklımdaki insanın o sevgiyi bulamadığım için vazgeçiyorum. O sevgiyi göremediğim için gidiyorum gibi bir şeyler olacak. Sonradan aslında kendi dünyanıza çekildiğiniz zaman ve aradaki üçüncü etkenler nedir? Evli olabileceğinizi dedim arkadaşlar. Çocuklarınız da olabilir, arkadaşlarınız da olabilir, anne, babanız da olabilir arkadaşlar. Bu üçüncü etkiler şöyle pozitif bir enerji olarak size geri dönüş olacak. Hani bir şeyin şu an bir şeyi çok büyütmüşsünüz ya. Hani başkasının şeyi, acısı size mutluluk olarak da gelebilir. Hani o şekilde de bir şeyler de yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle nimetler de görebilirsiniz ve sizin bazı şeyleri çok büyüttüğünüzü olmayabilir. Bazı hatalarıyla da kabul edebileceğim şeyler de olabilir. Yani sevginiz burada çok büyük olduğu için belki de işte 5-6 ay sonra, 7-8 ay sonra bir barışmanın söz konusu olacak. Bu insana tekrar bir şans vereceksiniz ve mucizelerin olduğu bir süreç içerisinde de girebileceksiniz. Ama bu mucizeler sevginize, aşkınıza ve yüreğinizdeki o saf sevgili olacağından net olarak söyleyebilirim arkadaşlarım.
Evet ve şöyle canlar, birilerine kesinlikle güvenmeyin. Bir karar verilmiş, bir yola çıkılmak, yani bir şeyler yapılmak isteniyor maddiyatla ilgili arkadaşlar. Kararınıza eyleme aktif hale getirmek istemişsiniz ama bakın arkadaşlar, bir köprünüz çok sallanıyor. Bir tarafı gerçekten çok sağlam ama öbür ayağı havada kalmış arkadaşlar. Hani güvendiğiniz insanlar maalesef burada sizi yarı yolda bırakacağını net olarak söyleyebilirim size. Dikkat edin, hasetliğin içinde boğulabilirsiniz. İşte mutsuzluğun, arkadaşlarınızın işte yani sizi üzerindeki baskı, sen yapamazsın, edemezsin, tamam biz tamam seninle varız deyip de sonradan korkakça davranan insanlar ya da ay ben de o kadar para ne geçsin, ben sadece o gün için söylemiştim tarzında çok şey size hani gelecekleri böyle saçma sapan açıklamalar, bahanelerle çok insan gelecek arkadaşlar ve dediğim gibi burada tek başınıza kalacaksınız. Dikkat edin canlar. Hani güvenecekseniz kendi cebinizdeki paraya, kendi elinizdeki paraya kendinize güvenin ya da eğitiminize güvenin derim. Evet arkadaşlar, şöyle bir olay olacak ve bu olayı bütün aileyi etkileyecek. Oturup konuşulacak arkadaşlar. Yani bütün aile düşünecek, karar verecek, evet ya da hayır arkadaşlar. Bu biraz zor kabul ettireceğiniz bir durum söz konusu olacak arkadaşlar. Karşı çıkılacak ilk başlarda, hayır olamaz vesaire, yapamazsın, edemezsin anlamda ya da işte senin yaptığın doğru değil, saçmalıyorsun tarzında bir şeylere karşı çıkılacak ama sonra kabul edilecek arkadaşlar. Bakın terapi olarak arkadaşlar şöyle kendinize yeni hobiler edinmişsiniz. Hani bir şeyleri daha çok merak ettiğiniz şeylerle alakalı daha çok mutlu oluyorsunuz. Bir eğitime de başlayabilirsiniz. Bir kursa da merak sarı başlayabilirsiniz. Ama bu size çok iyi gelecek arkadaşlarım. Arkadaşlar evde çok dedikodu var. Bakın hani etrafınızda çok dedikoduya maruz kalıp arkadaşlar birinin kalbini kırabilirsiniz. Bu eşiniz olabilir. Şüpheyle bakıyorsunuz. Arkadaşınız olabilir, anneniz olabilir, çocuğunuz olabilir. Şüpheyle bakıyorsunuz ve şüpheyle baktığınız için evdeki huzursuzluk maalesef başına alıp gitmiş arkadaşlar. Sıkıntılar burada. Dikkat edin. Çünkü hani belki de olmayan bir şeyin peşinde koşturuyorsunuz. Aranızdaki sevgi büyük darbe yiyecek arkadaşlar. Büyük darbe yiyip de aranıza büyük soğukluk girecek ve burada arkadaşlar zararlı olabilirsiniz. Çünkü gerçekten bilmediğiniz bir konu hakkında, kanıtınız olmadığı bir konu hakkında bir sıkıntılar yaşatabilirsiniz karşıdaki insanı ve burada büyük pişmanlıklar yaşanır canlar. Bir insanı kaybetmeden değerini bilmek lazım. Çünkü bir insanı kaybettikten sonra değerini bilmenin bir faydası olmayacak. Zaten onu geri getiremeyeceksiniz. Onu söyleyebilirim arkadaşlar.
Bakın sizin eve giren birisi var. Çok negatif enerjili. Sanki o insanı istemiyorsunuz. O girince evdeki bütün <laughs> neşeniz gidiyor. Yani şöyle belki de sert mizaçlı bir insan, çok sevilen bir insan olabilir ama aradaki sevgi, aradaki işte ne şen şakraklık gidiyor. O şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Hani büyüklerinizden biri de olabilir bu. Bakın size bir hediye gelecek arkadaşlar. Sevineceğiniz bir hediye. Çok uzun süredir beklememiştiniz. Yani bu insan kesinlikle hediye göndermez. Hiç beklemiyordum. <laughs> Emin. Hani çok şaşırdım tarzında bir şeyler yaşayabilirsiniz arkadaşlarım. Bakın bir haber gelecek. Güzel bir haber ve bu haberin sonucunda bakın arkadaşlar bir kapınız açılıyor Allah'ın izniyle. Güzel bir kapı ve bir şeylere imza atacaksınız arkadaşlar. Güzel imzalar inşallah olur. Bu imzadan sonra bakın evinizden bir eşyalar çıkacak. Sanki bir şehir değişikliği değil de şöyle bir mahalle değişikliği yaşanabilir. Hatta belki de şehir değişikliği de olabilir ama yani büyük şehirde yaşıyorsanız zaten mahalle değişikliği sizin için büyük bir şehir olabilir. O şekilde de olabilir arkadaşlar. Burada dediğim gibi yeni bir başlangıç bir şeyle alakalı çok güzel kısmetiniz var. Bu kısmeti çok iyi değerlendirin. Çünkü bu fırsat bir daha elinize geçmeyecektir. Engelleriniz var. Aşmanız gereken. Şöyle etrafınızda çok kendinizi yalnız hissettiğiniz konular var. Hani artık kimseye güvenmeme, kimseye artık bir şeylerinizi söylememe gibi bir kendi kabuğunuza çekilme var. Hani kendi dünyanıza şey yapmasınız. Kapanmışsınız kendi dünyanıza. Dışarıya kilitlemişsiniz kendinizi. Bir şeylerden artık tamamen ayağınızı elinizi çekmişsiniz arkadaşlar. Sanki bu size daha çok mutluluk getiriyor. Bazen evet yalnızlık daha çok mutluluk getiriyor ama bazı <laughs> yani ne kadar yalnız olursanız olun arkadaşlar her zaman etrafınızda çok çok değer verdiğiniz, belki de uzakta da olabilir bu, yani etrafınızda dediğim şeye bakmayın. Güvenebildiğiniz bir insan vardır. Muhakkak istediğiniz kadar yalnız kalın, bu kaçınılmaz bir durumdur. Biriyle kesinlikle kesinlikle konuşacaksınız. İster arkadaş ister başka dilde fark etmeksizin dertleşeceğiniz bir insan var arkadaşlar. Bakalım. Bakın hayatınızda biri yoksa arkadaşlar burada şöyle kumral bir insan. Saçı yani çok uzun olmadığını söyleyebilirim. Kendisinin de çok boylu olmadığını söyleyebilirim arkadaşlar. Şöyle size şen şakrak gelebilecek bir insan hayatınıza girecek arkadaşlar. Bu insanla ilk başta böyle bir şey yapabilirsiniz. Ay gıcık bir şey. Beğenmeyebileceğiniz bir karakter olabilir arkadaşlar bu insan ama sonradan bu insan gerçekten hayatınızın merkezi olacak. Sevebileceğiniz, çok gayet iyi, net anlaşabileceğiniz bir karakter olarak görünüyor arkadaşlar. Kadın ya da erkek olması fark etmez arkadaşlar. Herkese niyet edip bakıyorum çünkü. Ve bir tane arabanız var. Çok net arabanız var arkadaşlar. Küçük arabalar öyle Şahsi arabalarınızdan çok güzel. Arkadaşlar buna dikkat edin. <laughs> Çok şöyle bu araba hani bir şey çarpabilir arkadaşlar. Herkes iyi olacak ama bir şeye çarpabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Önünüze bir engel var. Allah korusun işte kaza yapabilir demeyeyim ama dikkatli olmanıza fayda olacağını net olarak söyleyebilirim arkadaşlarım. Burada taşmışsınız arkadaşlar, bakın gerçekten şöyle aniden parlayabileceğiniz, aniden söyleyebileceğiniz bir şey yaşanacak arkadaşlar. Ama burada aslında bu olay yaşamanızın nedeni nedir derler ya. Arkanızda birilerinin laf sokması, birilerinin laf yetiştirmesi, birilerinin saçma sapan hareketleri sonucunda siz böyle bir öfkeye kapılacaksınız. Dikkat edelim canlar. Kimse için değmez birilerini kırmaya, birilerini yormaya diyelim. Bakın biriyle çok gayet net anlaşacaksınız. Bir işi ucundan tutacaksınız arkadaşlar. Ve bakın çok kalabalığın içinde görüyorum sizi. Bu iş sayesinde olacak. Net olarak arkadaşlar bakın belki de ilk başlarda iki kişi olarak başlayacaksınız ama sonraları çok güzel bir kalabalığın içinde olacaksınız. Size gerçekten şöyle hani şu an zor bir süreç. Evet, ilk başladığınız zaman ağlayabilirsiniz, zırlayabilirsiniz. Ya ben niye buraya düştüm? Neden bunu yapıyorum? Ben bu işin altından kalkamam. Güven problemleri değişebilirsiniz. Psikolojinizi de çökertebilirsiniz, bozabilirsiniz ama dediğim gibi sonuç muhteşem arkadaşlar. Ama dediğime bakmayın. Sonuç çok güzel. Çünkü arkadaşlar maddi anlamında da güzel. Şöyle istediğiniz miktar belki de çok yüksektir bilemem ama şöyle miktar olarak da beğenebileceğiniz bir başlangıç olacak ve sizin orada daha da çok kalmanızı sağlayacak bir şeyler yapacaksınız. Başarı elde edeceksiniz arkadaşlar. Bu bir sınav olabilir, sınav hazırlığı olabilir. İşte bir proje alabilirsiniz, kendinizi kanıtlayabilirsiniz, bir İngilizce kursu olabilir. Yani bir şekilde burada gerçekten çok güzel başarı elde edebileceğiniz bir şeyler yaşanacak arkadaşlarım. Evet, benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz, sevgiyle kalıyorsunuz, seviliyorsunuz arkadaşlar. Hoşça kalın.